Ordu'dan İstanbul'a gidiyorduk.
Samsun'a izne gitti, Ordu'dan geri dönerken Samsun'da otomobiliyle takla atan araçta bulunan astsubay ve eşiyle kızı yaralanarak ölümden döndüler.
Gezmeye gelmiştik. İzinimiz vardı, tatilimiz, tatil için gelmiştik.
Samsun'un Kavak ilçesi Çakallı mevkisinde meydana gelen kazada edinilen bilgiye göre İstanbul'da Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda görev yapan Astsubay Kıdemli Başçavuş Bekir Kelsoy idaresindeki otomobil Çakallı girişinde virajı alamayarak yoldan çıkıp yaklaşık otuz beş metre takla atarak ters döndü. Kazada Astsubay Bekir Kelsoy, eşi Pakize Kelsoy ve kızı Zeynep Sudenaz Kelsoy yaralandılar.
Ben hiç hatırlamadım. Bir yuvarlandığımızı gördüm sadece.
Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Ben o lafın değil mi bu şey?